Saat şu anda on ikiye geliyor ve ben kahvaltımı yaptım. Şimdi kitap okuyacağım. Sabahtan beri ne yaptığımı soracak olursanız yeni bir diziye başladım. Ekrana fotoğrafını koyarım zaten. Shadowhunters diye bir dizi. Büyük ihtimalle de biliyorsunuzdur. Diziyi gerçekten çok sevdim. İlk bölümünü bitirdim. Şimdi birazcık kitap okuyacağım. Bu kitabı bitirmeyi hedefliyorum. Ondan sonra diziye devam etmeyi düşünüyorum. Öncelikle bu kitabı bitirmeyi düşünüyorum. Sonra bugün dizinin ilk sezonunu da bitirmek istiyorum. Bakalım becerebilecek miyim? Daha şu şekilde ufak bir planlama yaptım. Şimdi o zaman ben kitabımı okumakla başlıyorum bugüne. Bu arada bugün günlerden salı günü ve vaka sayısı kırk yediye yükselmiş arkadaşlar. Kendinize lütfen çok dikkat edin. Ben de evden çıkmayacağım ve hani temizliğime dikkat etmeye özen göstereceğim. O yüzden siz de dikkat edin. Umarım sağ salim bir şekilde atlatırız. Zor ve tedbiri elden bırakmamamız gereken bir süreç gerçekten. Hakkımızda hayırlısı olsun. Allah da yardımcımız olsun. Umarım en kısa zamanda atlatırız bu süreci de. Arkadaşlar selam. Videonun ortalarına doğru bir çekiliş koyacağım. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın lütfen. Güzel bir çekiliş olacak. O anda katılabilirsiniz. Ömer bak bakayım oradan.
Yap yap.
Tipe bak. Zoomlayınca çok komik olmuyor mu? <laughs> Birlikte bakmaya çalışıyor. Ömer. Sürekli şundan yemeye başladım ama tadı çok efsane ya gerçekten. Şu tipe bakar mısınız? Şu tipe. Şimdi ben bu fasikülden birazcık ikinci dereceden denklemler çalışacağım. Şu acemi testinin yarısını çözmüşüm. Bu yarısını da çözerim. Belki şu ikinci testi de geçerim bilmiyorum ama bu testlerden birazcık ilerlemek istiyorum. Bu arada yeni kalem aldım. Onu da sizlere göstermek istedim. Bu kalemleri biliyorsunuzdur belki. Ben de trendyol nokta com'dan aldım. Oraya bakabilirsiniz. Gerçekten çok rahat ve iyi kalemler. Çok hoşuma gitti benim. Ben çok beğendim gerçekten. Her neyse, çalışma isteğimi arttırmak için aldım biraz da ve Böyle iyi bir kalem kullanmıyordum hiç yani. Hani böyle pahalı diyebileceğimiz kalemlerden. Bunun da sanırım fiyatı kırk lira civarıydı. Şimdi ben bu teste başlıyorum. Sonra sizleri güncellerim zaten. Şu an size hızlı çekimi alacağım. O zaman başlayalım bugünkü çalışmamıza. Bu şekilde Çap'ın ikinci dereceden denklem fasikülünden iki test çözdüm. Şurayı da doldurmak istiyorum hemen. Şimdi birazcık daha kitap okumaya devam edeceğim. Bu kitabı bitirmek istiyorum. Şu an yüz seksendeyim. iki yüz yirmi sayfa falan sanırım. Bakalım bitirebilecek miyim? Birazcık mola veriyorum derse ve kitabıma devam ediyorum. Şöyle bir adet biyolojiden kalıtım testi çözdüm. Hangi kaynaktan çözdüğümü de göstereyim. Bu kaynağı yeni almıştım. Şu an yeni başladım ve bu kaynağı zaten az çok biliyordum. Arkadaşlarım kullanıyordu. Güzel bir kaynak, tavsiye ederim, kullanabilirsiniz. Orta düzeyde bir kaynak, çok kolay da değil, çok zor da değil bence. Yani ben bile biyoloji yapabiliyorsam <laughs> çok zor bir kaynak değil, çok kolay da değil. Biyoloji aslında biyoloji hakkında pek bir şey bildiğimi sanmıyordum ama çözünce çözebildiğimi fark ettim. Bir test daha çözmeyeceğim sanırım. Yani günün ilerleyen saatlerinde belki çözerim ama şu an bir bölüm daha dizi izlemek istiyorum. O yüzden şimdilik bunu burada bırakıyorum.
Saat dörde geldi ve ben sanırım birazcık kitap okuyacağım ya da dizi izleyeceğim. Sanırım kitap okuyacağım. Önce kitap okuyayım, sonra dizimi izleyeyim. Çünkü akşam dizi izlemek daha keyifli oluyor genelde ve akşam hiçbir şey yapasım gelmeyecek büyük ihtimalle. O yüzden kitabımı bitirmek istiyorum bir an önce.
Çizeceğim, çok güzel olacak.
Ömer. <laughs> Ofluyor. Ofluyor.
Bu da bıktı tabii hayattan.
Ömer. Selamlar, saat şu an yediye gelmek üzere ve ben Kiralık Konağı bitirdim. Bunu yerine koydum ve yeni bir kitap seçeceğim kendime. Bu iki kitabı yarım bırakmıştım. Şu zaten şiir kitabını böyle canım sıkıldıkça okuyorum. Bu kitaba belki devam ederim. Ya da başka herhangi bir kitaba da başlayabilirim. Çünkü bunu çok sevmemiştim. Biraz okumayı denerim. Çok sıkarsa başka bir kitaba geçerim ama şimdilik bu iki kitaba devam etmek istiyorum. Sanırım bugün daha fazla kitap okumayacağım. Şu an video editi yapmaya gideceğim ve daha sonra kimya çalışacağım. Günün sonunda da dizi izlemek istiyorum birazcık. Bu kitaplarım, şimdilik seçtiğim kitaplar bu şekilde. Bunlara yarın devam etmeyi düşünüyorum. O zaman şimdi ben video editi yapmaya gideceğim. Çünkü size bu akşam için video yetiştirmek istiyorum. Dünkü videomu izlemediyseniz de dün Şubat ayında okuduklarımla alakalı bir video çektim. Benden çok fazla kitap önerisi istiyorsunuz. O videolarda zaten önerdiklerimi paylaşıyorum sizlerle. O videoyu da izleyebilirsiniz, son videomu. O zaman şimdi ben o videoyu editlemeye gidiyorum. Şimdilik hoşça kalın. Aranızdan bir kişiye Hayalet Kalp kitabını hediye edeceğim. Geçen alışverişimde almıştım biliyorsunuz ki. Benim çok severek okuduğum bir kitap. Sizin de beğeneceğinize <laughs> inanıyorum. Ömer bana çok tuhaf bakıyor. Kitabın hatta şöyle cildin içinde göstereyim sizlere. Konusu gerçekten çok güzel olan bir kitap. Ben çok severek okumuştum. Sizlerden de bir kişiye hediye etmek istedim bu kadar güzel bir kitap olduğu için. Kitaplığımda en sevdiğim kitap olabilir Hayalet Kalp. Hatta sorduğunuzda direkt bunu gösteriyorum. Hatta şöyle sizlere arka kapağını da göstereyim. Okumak isterseniz ya da S S almak isterseniz bu şekilde bakabilirsiniz. Kitabın konusu aslında arka kapağında değil de şu tarafında bir yerde olması lazımdı. Burada böyle ödülleri falan var. Arka kapağında da genelde sözler falan var. Şurada konusu var arkadaşlar. Burayı böyle okuyabilirsiniz. Ne anlattığını ona göre katılabilirsiniz çekilişe de. Ama eğer benim kitap seçimlerime güveniyorsanız ve kitaplarla alakalı olan videolarımı da izliyorsanız çok beğeneceğiniz bir kitap olduğunu düşünüyorum ben. Bence kesinlikle katılmalı ve bir şansınızı denemelisiniz. Zaten şartlarımız çok basit. Kanalıma abone olmak, bu videoyu beğenmek ve yorumlar kısmına katıldığınızla alakalı birkaç kelime yazmak. Instagram adresinizi ya da Instagram kullanmıyorsanız mail hesabınızı bırakırsanız Çekilişten sonra sizlere ulaşabilirim. Şartlar bu kadar basit arkadaşlar. Umarım en çok isteyen kişi kazanır. O zaman bir sonraki çekilişlerde de görüşmek üzere. Videoyu izlemeye devam edin lütfen. Sizleri çok çok seviyorum. Çok çok öpüyorum. Umarım çekilişi seversiniz. Çünkü çok uzun zamandır çekiliş istiyordunuz. Her neyse, katılmak isteyen herkese yorumlara bekliyorum. Ayrıca şu anda ekranda gördüğünüz Instagram adresinden de beni takip ederseniz, eğer takip ettiyseniz veya önceden takip ediyorsanız yorumlarda belirtin lütfen. Onları beş kez yazacağım. Normal katılanları da birer kez yazacağım. Öncelikle şöyle bir saati güncelleyeyim. Onu çeyrek geçiyor. yirmiye doğru gidiyoruz. on yedi geçiyor şu an tam olarak. Bu arada şunları çizmek istiyorum şu an. Bitirdim sonunda. Biyolojide çalıştık. Ee, bunu da tikleyelim hadi. Matematikte çözmüştük. Shadowhunters'ın birinci sezonunu bitirmeyi hedeflemiştim bugün ama daha bir bölüm izleyebildim. Sanırım on bölümdü toplamda. Henüz bir bölüm izleyebildim. Bugün bitmesi imkansız gibi bir şey. Neyse, yarın da bayağı bir ilerlemeyi düşünüyorum. Yarın daha çok böyle belki dizi odaklı giderim, bilmiyorum. Bugün de çok çalıştım söylenemez ama bugün kitap okumaya biraz daha ağırlık vermiştim. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Şuradaki amatör bir testini çözelim. ikiye de biraz baktım da. Belki ikiyi de çözerim diye ama sanırım ikiyi çözmeyeceğim. Neyse ya, şunu bir çözeyim, sonra keyfime göre bir şeyler <laughs> yapacağım. Saat de biraz geç, bir test çözüp sonra hemen dizi filme geçsem diye düşünüyorum. Sonra sizi tekrar güncellerim zaten. Bu testi bitirdim ve toplamda bir tane yanlışım, bir tane de şurada on üçüncü soru var, boşum var. Bence güzel bir testti. Bayağı bir doğrum çıktı, o yüzden mutluyum. Şu yanlışıma bakacağım tekrardan da. Şu yapamadığım soruyla bayağı bir uğraştım ve şuradaki silgi tozları. <laughs> Çalışmamı bugünlük bu şekilde bırakıyorum. Şimdi birazcık Shadowhunters izlerim ve belki bir tane film izlerim. Yarın ne izlediğimi tekrar söylerim belki sizlere. Sonra bu videoyu editleyip atarım.
Şöyle dünün ufak bir özetini paylaşmak istedim sizlerle. Dün elli bir soru çözmüşüm. elli yedi sayfa kitap okumuşum. Bir bölümde dizi izlemişim. Dün bu şekilde geçti. Şu an çarşamba gününün videosuna başlayacağım. Bu videonun kapanışını yapmak istedim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı unutmayın lütfen. Şu anda ekranda gördüğünüz Instagram adresimden beni Instagram'da takip edebilirsiniz. Bir sonraki güzel videolarda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.